Eden, bu ortamı, imkanları bizlere sunan bütün kulların geçmişlerinin ruhları şerifleri için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha me'as salavat.
Hemşehrilerim, çok değerli Hazirun. Öncelikle aramıza hoş geldiniz. Mübarek Ramazan'ınızı şimdiden tebrik ediyorum. Kusura bakmayın, ses sorunundan dolayı bir diş tedavisi görüyorum. Öncelikle bundan dolayı da özür dilerim. Ee, uzun bir aradan sonra, ortalama iki yıl gibi uzun bir aradan sonra sizlerle ayrı kaldık. Geleneksel hale getirdiğimiz bu mübarek iftar günlerinin inşallah bundan sonra tekrar devamını yine bir hastalık vesilesi olmazsa yine bir arada kutlamak istiyoruz. Bu vesileyle katılımınızdan dolayı size çok teşekkür ederim. Bu arada öncelikle ve öncelikle e, bu mekanı bize tahsis eden Sayın Maltepe Belediye Başkanımız Ali Kılıç Bey'e e, özellikle teşekkür ederken aramızda bulunan Başkan Yardımcısı Yahya Bey'e de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Yusuf Dönder Başkanım burada. Hoş geldiniz diyorum. Gerede Beşkonak Köyü eski dernek başkanımız, aynı zamanda Bolular Derneği'nde yönetim kurulumuzda olan Ali Çınarlı burada aramızda. Bolu İş Adamları Abantısı, Bolu İş Adamları Abantısı.
اتبعوا المرسلين. اتبعوا من.
Hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir organizasyonu düzenlediği için dernek başkanlığı ve yönetimini tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımız da bugün katılacaktı ama Cumhurbaşkanımızın bir etkinliği olması sebebiyle oraya katıldı. Onun yerine ben katılıyorum. Hepinize selamlarını getirdim. Bu arada önümüzdeki bayramımızda şimdiden tebrik ediyor. İyi günler diliyorum. Afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz. Maltepe Belediyesi'ne ayrıca e, ismini hatırlayamadım. Ne Kılıç'tı? Ali Kılıç. Ali Kılıç'a da çok teşekkür ediyoruz. Mükemmel bir sofra hazırlamış Bolular adına. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah kabul eylesin.
Selamlarım. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Merhaba, seni tanıyalım. Yok, konuşmaktan vazgeçtim.
Yağız Efendi.
Sefa mı?
Yağız.
Yavuz. Hadi bakalım, hayırlı Ramazanlar.
Ne yapıyor bu?
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Burada bir tane Bolulu var ama Bolu'nun neresindesin?
Gerede.
Gerede'densin. Gerede hangi köyde? Macarlardan mısın?
Eymür.
Meybük köyündensin. Bolular Derneği iftar verdi bu akşam. Neler söyleyeceksin?
Ee, özellikle Mustafa abime te- çok teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir organizasyon. Allah razı olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Amin. Buradan Gerede'ye hasretle selamlar, saygılar. Bolu'ya, Mengen'e, bütün ilçelerine, dört divana değil mi?
Evet, aynen.
Tamam.
Aynen, aynen.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Bütün hemşirelerime selamlar.
İsim neydi bu arada?
Habibullah.
Habibullah. Güzel bir isim. Hadi Allah kabul eylesin inşallah. Teşekkür ederim. Görüntüye girelim şöyle. Evet. Bolu'dan mı? Memleket. Enişte Bolu'nun neresinden? Mengen Aşçılar diyarından diyorsun. Buradan Mengen'e bir selam olsun. Selam söyleyelim değil mi?
Mengen'de herkese selam.
Aleyküm selam. Çok teşekkür ederiz. Size Amin.
Allah kabul etsin.
Çok teşekkür ederiz. Sizlere de afiyet olsun. Sağ olun. Şimdi kamerayla bir görüntü alalım. Şöyle. Şöyle tekrar dönelim. Hadi bakalım. El salla. Aferin. Bir dakika. Merhaba. Seni bir tanıyalım önce. İsim nedir?
Ebrar Güldemir.
Ee, nerelisin sen bakayım?
Bolu'lu.
Bolu'nun neresinden?
Gerede.
Bolu Gerede neresinden? Merkezden mi? Köylerden mi?
Köylerde.
Hangi köyden?
Kavacık.
Buradan herkese selam gönderelim mi? Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Buradan Ali Başkanımıza çok teşekkürler ediyoruz.
Dur oraya geleyim, oraya geleyim, oraya.
Sunduğu için.
Bir dakika geliyor. Oraya bak.
Tamam. Buradan Ali Başkanımıza bu imkanı sunduğu için çok teşekkürlerimizi sunuyoruz ona.
Allah Allah.
Teşekkürler diyoruz. Sağ olsun, var olsun.
Buradan Bolular Derneği'ne, Bolulara.
Moğollara bu imkanı sunduğu için sizlere yayınlayacaksınız.
Eyvallah.
Ne güzel.
Tabii tabii tabii. Evet.
Çok güzel bir ortam.
Afiyet olsun inşallah.
Allah herkesten razı olsun.
Ramazan'ın bereketi nedir? Ee, paylaşıldıkça artar demişler.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim. Şimdiden bayramımız mübarek olsun inşallah.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Hoş geldin. Eyvallah. Gayet güzel. Hı. Ey maşallah. Alıyoruz alıyoruz. Bir dakika. Çok güzel. Bir dakika merhaba. Sizi tanıyalım önce.
Ben Celal Aslan, Kastamonu doğumluyum.
Evet. Kastamonu'sunuz.
Evet, Kastamonu.
Kastamonu Azdavay Bozkurt e, Azdavaylısınız.
Azdavay.
Vay vay Azdavay. Aşıklar Köprüsü'nden geçtiniz galiba.
<laughs> Evet, her gün gidiyoruz zaten.
Hay maşallah. Hay maşallah. Ismıt falan çıkmaya başlamış herhalde.
Bizim Kastamonu.
Ismıt da toplarsınız yer.
Evet çıktı, evet, evet çıktı, ıspıtlar da çıktı.
İyi hadi bakalım. Kabalak mabalak he.
Bundan sonra mantarlar çıkacak.
Süper süper.
Ee, ondan sonra yaz yeri Mustafa damadımın toplantısı.
Eyvallah.
Daha Sultanbeyli'den geldik.
Çok güzel. Hoş geldiniz.
Allah Allah uzun Cahide de bir kızım.
Evet çok ben tanıyorum evet yani. Yengemizi tanımaz mıyız?
O da benim kızım. Allah onlara uzun ömür versin.
Amin amin. Çok teşekkür ederiz. Ramazanınız mübarek olsun. Ellerinizden öpüyoruz. Bayramınız mübarek olsun.
Teşekkür ederim, sana da teşekkür ederim.
Sağ olun. Bir dakika dur kontrol edeyim. Tamam süper. Ses iyi.
Evet, e, öncelikle bu akşama katılım sağlayan tüm misafirlerimize katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. E, geleneksel hale getirdiğimiz Maltepe iftarlarından pandemi sonrası ilkini gerçekleştiriyoruz. Aramızda değerli başkanlarımız mevcut ve halk halkımız katılmış vaziyette. Tabii ki e, Fark Türk T V olarak da Adak Medya'da her zaman için yanımızda olduğunu bizlere kanıtlamış oldu. Yine yanımızda, Allah razı olsun. Bu vesileyle herkesin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Ses tonumdan dolayı fazla da konuşmak istemiyorum. <laughs> İnşallah başka bir sene bu alacağımı fazlasıyla çıkartacağımı söylüyorum. İyi günler diliyorum.
Evet abiye verelim. O ne diyecek bakalım.
Volkan'cığım teşekkür ederim çektiğin fotoğraf için.
Ben Bolulu değilim.
Konuş konuş evet. Devam.
Tamam.
Devam edelim. Buyurun. Sizdeyiz.
Ya, davet <clears throat> icabet ettik. Bolular Derneği'ne teşekkür ediyoruz. Nice nice Ramazanlar diliyorum herkese sağlıklı, sıhhatli. Ee, bayramlarını da tebrik ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Sarıcalar Köyü Dernek Başkanıyım.
Ee, bu iftarı organize eden Sayın Mustafa Aydemir'e sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, her zaman her organizasyonda yanında olduğumu kendisi zaten biliyor. Ben bir kere daha söylemek istiyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Buyurun abimize verelim. Sizi tanıyalım.
Yusuf Dönder, İstanbul Bolu Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkan Yardımcısıyım.
O maşallah, hoş geldin.
Ee, bu akşam bu programı düzenleyen e, başta İstanbul Bolular Derneği Mustafa Aydemir Başkanımıza ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Şimdiden e, önümüzdeki bayramı tebrik ediyorum. Herkese Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun, sağ ol.
Bolu Kıbrıcıklıyım. Musa Kazım Üsmen. Ee, buraya sağ olsun Mustafa Bey'in davetiyle geldik. Ee, Boluları toplamak güzel bir şey. Gerçekten ihtiyacımız vardı. İki yıl pandemi dolayısıyla bir araya gelememiştik. Burada arkadaşlarla geldik. Güzel bir hasbihal ediyoruz. Allah razı olsun. Her zaman inşallah sağlıklı, güzel günlerde buluşma dileğiyle.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Buyurun. Mikrofon. Buyurun.
Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. İsmim Mehmet Göçoğlu. Ümraniye'de esnafım, abantısı olaraktan faaliyet gösteriyoruz. Ee, başkanımızın böyle Bolu ve e, il, ilçeler etkinliklerini bizi de sevindiriyor. Zaman zaman katılmakta fayda görüyoruz. Hemşehrilerimizi tanımış oluyoruz böylelikle. Yani gurur verici, gurur verici yani böyle durumlarda e, herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Ee, ismim Ali Çınarlı. İstanbul Bolular Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Öncelikle ben e, Maltepe Belediyesi Ali Kılıç Bey'e ve tüm personeline çok teşekkür ediyorum. Seyirtepe'de bizi ayarladı. İstanbul Bolular'la bir araya getirdi. Buradan e, kendilerine teşekkür ediyorum. E, ben Bolu Gerede Beşkonak Köyü'nden bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum. Şu anda Gebze'de e, Keyifli Vadi'de e, restoran işletmekteyim.
O maşallah.
E, buraya e, hemşehrilerimle bir araya geldim. Çok memnun oldum. E, güzel bir ortamda.
Sevindin mi böyle? Kendini bir Gerede'de hissedebildin mi?
Evet, bir Gerede'de, Bolu'da hissetmiş oldum. Çünkü e, aşağı yukarı pandemiden dolayı üç dört senedir e, görüşemediğimiz, yani iki üç senedir görüşemediğimiz arkadaşlarla bir araya gelmiş olduk.
O, değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Maşallah.
Güzel bir şey oldu. Ben tekrar tekrar Maltepe Belediyesi'ne ve tüm personele teşekkür ediyorum. Güzel bir şeydi. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese de.
Allah razı olsun. Buradan bütün herkesin de bayramını tebrik edelim.
Evet, buradan bütün herkese de bayramını şimdiden Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum inşallah. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum.
Allah razı olsun, eyvallah. Abiyi bir tanıyalım bakalım bu arada. Abi alayım alayım, seni de alayım. Bir bayram mesajı alalım senden.
Ben İstanbul Bolular Dernek Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Mengenler Dernek Başkanı. Ee, bu gece bizi buraya toparlayan Ali Kılıç Başkanıma iftar programı için dördüncüsünü düzenlediğimiz Maltepe Belediyesi olarak dördüncüsünü düzenliyoruz. İki tanesi Organik Halk Pazarı, bir tanesi Maltepe Belediyesi Nikah Sarayı'nda, sonuncusu da burada. Çok güzel bir ortam, çok güzel bir atmosfer. Seyir Tepesi, e, Men, e, Maltepe Belediyesi Seyir Tepesi diye geçiyor arkadaşlar. Tavsiye ederim, çok güzel bir yer. Ali Kılıç Başkanıma teşekkür ediyorum.
Bütün başkanlar burada, dostlarımız burada. Son e, iki yıldır e, Maltepe e, pandemi dolayısıyla gelememiştik, buluşamamıştık. Ama e, iki yılın ardından çok güzel bir buluşma oldu, çok güzel bir atmosfer oldu. Benim için de moral oldu. Babam hastanede yatıyor biliyorsunuz, sosyal medyadan takip ediyorsunuz beni. Ee, babam Allah'tan şifalar diliyorum. İnşallah düzelecek, bayramda da aramıza gelecek. Daha da mutlu olacağız, daha da iyi olacak inşallah. Bizler de daha iyi olacağız sizlerle beraber. Ee, bizi takip etmeyi unutmayın. Ee, biz her zaman Boluların yanındayız. Bolular bizim yanımızda. Gelen komşularımıza, gelen misafirlerimize, özellikle e, Ümraniye'den bile çıkıp gelen dostlarımıza teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık diyorum. Ee, Adak Medya, e, Alaaddin abiye de ayrıca teşekkür ediyorum.
Fark Türk T V'ye.
Ee, Batı Karadeniz İş Adamları Derneği aynı zamanda dernek başkanlığı yapıyor. Ee, sonuçta bizi gördükçe tabii bu da dernekçiliğe soyundu ve çok iyi oldu. Sevindik. Bütün iş adamlarımızı Batı Karadeniz İş Adamları Derneği'nin çatısı altında toplanmaya da davet ediyorum. Ve Adak Medya'yı kutluyorum. Ee, böyle bir cesaret gösterdiği için gönül işidir bu. Bu gönül, gönlü büyük insanı da tebrik ediyorum. Allah razı olsun kendisinden. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Ayrıca e, şunu da söylemek istiyorum Alaaddin abiye. E, İş Adamları Derneği'nde e, bizim için beraber yürüdüğü yolda arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza yardımsever bir insan. Ee, internetten de Adak Medya yazdığınız zaman Alaaddin Adak takip ederseniz yaptığı programları, yaptığı işleri, e, Bollara, Bolların yanında ne kadar olduğunu, Bolları ne kadar sevdiğini zaten oradan görürsünüz. Tekrar teşekkür ediyorum. Bu imkanı da bize sundu, bu röportajı da bize sundu. Allah razı olsun diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Gönül dolusu sevgilerimle inşallah bir dahaki programda buluşmak üzere diyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Girelim ya Resulallah. Aşkınla yaşarır gözler, firakınla yanar yüzler, mübarek ravzana yüzler sürelim ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ya İlahel alemin, medet ya ya Kerim Allah. Ulu dergahına tuttum da ilahi yüzümü, o Rahim. Eşfak olan vaadine diktim gözümü. Beni benden daha âlâ biliyorken özümü, şu iki cümleye hasrettim efendim sözümü. Malik emrederek düzene atma bizi Hazreti Fahri Cihan hürmetine yakma bizi Ya Rabbel Alemin.
Bu hastalıkları def rafa eylesin inşallah. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçları